Herkese iyi günler diliyorum. Bu vesileyle bu organizasyonu yapanlara da teşekkür ediyorum. Ve Filistin'de, Gazze'de şehit olan 20 bine yakın insanların Allah'ın rahmetine gark olmasını diliyorum. Ben Sezai Karakoç tabii 10 dakikalık bir zaman verdiler bize, genelde ona uymaya çalışıyorum. Sezai Karakoç dirilişle yan yana anılan bir insan. Aynı zamanda Kudüs'le de yan yana anılan. Çünkü Sezai Karakoç hem medeniyet şairi olarak ana düşüncesini medeniyet tezi üzerinden inşa etmiş, hem de bu İslam medeniyetinin hem tarihsel dönemleri itibariyle hem bugün de önemli merkezlerinden olan Mekke, Medine, Kudüs, İstanbul, Şam, Bağdat, Semerkant, Buhara gibi ana şehirlerin üzerinde özel durmuştur. Kudüs'le ilgili yazıları ise, şiirleri ise çok daha anlamlı ve önemlidir. Tabii bu şiirlerden sadece bir iki tanesine geçmeden önce Sezai Bey'in İsrail'i nasıl gördüğünü sizinle paylaşmak istiyorum. Bazen bu kaynıyor. Ne olursa olsun İsrail'i nereye konumladığımızı, Kudüs konusuna ve Filistin'e bakış açımızı son derece belirleyen bir şey olduğunu düşünüyorum. Sezai Bey 1967'lerde Diriliş Dergisi'nde yazdığı kendi ifadelerini bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Son derece manidar, tarif edici bir şey. Gelelim İsrail'e diyor böyle bir başlıklı yazısı. Görmek gerekir ki İsrail Orta Doğu'da bir bakıma küçük Avrupa'dır. Bu son derece önemli bir tespit. İsrail devletinin görünüş ve iddiaları ne olursa olsun, Avrupalıların Orta Doğu'yu istila etmek için ileri sürdükleri askeri ve siyasi bir karargahtır. Yani sorunu eğer tam görüp analiz edip çözeceksek, tabii ki orada medyanın, İsrail'in şeyi var ama karşımızda olan güç Batı'dır. Ve onu inşa eden güç, arkasında olan güç de Batı'dır. Bunu çok iyi görmemiz gerekir. Nitekim Sezai Bey bunu şöyle izah ediyor. Avrupa, Batı böylece bir taşla iki kuş birden vurmak durumunda kalmıştır. Bu kuşlardan bir tanesi kendi içinde kendini iktisadi bakımdan sömürebilecek bir ırkı yavaş yavaş kendi dışına atmıştır. Dikkat edin.
İsrail'i Batı'dan dışarıya göndermiştir. Batı'da çoğumuz bilir, Martin Luther'den Schopenhauer'a kadar birçok aydında, felsefecide İsrail'le ilgili çok keskin ifadeler var. Onların özellikle İsrail'i kendi çocuklarını dahi ailelere vermemekle ilgili tezleri var. Bunlar tarihin yapraklarında var. Dolayısıyla Batı'nın kendi içindeki bu aşırı kabalaşmış ırkı kendi dışına atarak ilk adımını atıyor. Aslında bir anlamda o felsefecilerin dediğini yapıyor, aydınların. İkincisi nedir? Bu da son derece manidar. Avrupa aynı zamanda kovulduğu Avrupa'dan, Haçlılarla ilgili kastediyor, Orta Doğu'dan İsrail maskesi altında yeni bir kan kuruyor. Bir taşla iki kuş dediği bu. Dolayısıyla Batı'nın bugün İsrail'i desteklemesi, bırakın ceza vermesi, kendi doğal sonucudur. Bunu görmemiz gerekir. Yani neyle mücadele ettiğimizi görmemiz gerekir. Şimdi Sezai Bey tabii yine de umutsuzluğa kapılmamak gerektiğini söylüyor. Bunu da çünkü ne olursa olsun Sezai Bey'in genel tezidir. Her zaman en umutsuz anlarda dahi bir Nuh'un gemisi vardır. Yeter ki biz o Nuh'un gemisini görelim, Nuh'un gemisini inşa edecek imkanları, dinamikleri görelim. Buradan da bir umut kuşanması yapar. Şimdi bu anlamda Mescid-i Aksa'nın yakılmasında yazdığı, çok kitaplarında olmayan bir şiiri var, Ey Yahudi diye. Bunu açıkçası birkaç bölümünü, şiir okumayı çok beceremem ama sizinle paylaşmak istiyorum. Ey Yahudi! Nihayet Mescid-i Aksa'yı da yaktın ey Yahudi. Asırlardır insanlığın ruhunu yaktığın gibi ey Yahudi. Ay'a çıkarak göğe çıktığını sandın ey Yahudi. Büyük peygamberin göğe çıktığı yeri yaktın ey Yahudi. Oysa Mescid-i Aksa'nın ruhu yakılmaz. Yakılan ancak taş ve topraktır. Sen asıl kendini yaktın ey Yahudi. Sen ancak kendi ruhunu ateşe verdin. Cehennemlikleştirdin kendini.
Şimdi Sezai Bey'in bu şiiri bağladığı yer de son derece ilginç. Bize bu yapılanı yapan sen değilsin. Bugün içinde bunu okuyabiliriz. Biz kendi cezamızı çekiyoruz. Sen de bir gün kendi cezanı çekeceksin ey Yahudi. Sana yeryüzü lanet edecek. Sana gökyüzü lanet edecek ey Yahudi. En kısa zamanda tövbe yolunu tutmazsan. Bakın o sert dille yazılmış bir yazının sonunda bile hala bir tövbe kapısını açık bırakıyor. Bu da aslında Müslümanların, İslam dininin dini anlayışlarının açık ve bütün insanlara muhatap aldığını gösteriyor. Şimdi Sezai Bey'in bu düşüncelerinden kalkarak onun 1990'da bu Irak Savaşı esnasında İslam ülkeleri başkanlarına gönderdiği bir mektup var. Bu mektup da son derece manidar. Size sesleniyorum ve diyorum ki tarihin en kritik göreviyle, en ağır sorumluluğuyla karşı karşıyasınız. Bu görev nedir? Bu görev derhal bir araya gelip savunma anlaşması, savunma paktı kurmanızdır. İnanın, siz bunu yapmazsanız o işgal bitince hep birden Irak'a saldıracaklar, nitekim saldırdılar. Bugün de bize saldıracaklar, İstanbul'a saldıracaklar. Dolayısıyla Sezai Bey'in İsrail'in kuruluşuna ilişkin o analizi, yani Batı'nın ileri bir karakolu ve kendi içinden dışarıya attığı bir safhası ve Orta Doğu'yu işgal etmek için bir manivelası. Bunu görmemiz lazım. Tezlerimizi, çözümlerimizi bunun üzerinden geliştirmemiz lazım. Pekala bunu nasıl yapabiliriz? İşte Sezai Bey'in diriliş düşüncesi bugün tam olarak anlaşılmamıştır. Sezai Bey bütün sorunlar olduğu gibi diriliş düşüncesinin kendi iç dinamikleriyle İslam dünyasına bir rota çizer. Onun genel rotası çok açık ve nettir. Birçok konuşmada bu yazısında da olduğu gibi İslam ülkeleri birleşip, bütünleşip büyük bir devlet olmadıkça, paramparça kaldıkça varacağı yer esarettir, köleliktir. Çok acıdır ki bugün İslam ülkeleri bir araya geliyor. Sadece petrollerini kısmayı bile karar alamıyor.
Kınayabiliyorlar. Ve Batı'nın bunlara ceza vermesini istiyorlar. Yani Batı'nın adamına patronunun ceza vermesini istiyorlar. Bu anlamda bizim yapacağımız ilk iş İslam ülkelerinin büyük tek bir devlete veya bir konfederasyona dönüşmesidir. Biz bunu yapmadıkça bizi bekleyen akibet hep hüsrandır. Bundan asla kaçamayız. Sadece şiirler okuruz, şiirler yazarız. Bir Filistinli şairin dediği gibi, Filistinli taş atan çocuklar için söylemişti, yanlış hatırlamıyorsam. Biz şiirler yazdık, yazılar yazdık, kalemleri kullandık. Ey Filistinli çocuk, sen bizim şiirlerimizi yırttın attın, kağıtlarımızı yırttın, kalemlerimizi çöpe attın, sen mücadeleye gir. Bunu anlatan bir şiir. Biz de bugün Sezai Bey'i anlamak istiyorsak, onun hayatını verdiği İslam ülkelerinin birleşerek varlığını sürdürme, her ne olursa olsun kendi içlerindeki ahengi kurma, büyük, çok nüfuslu, çok güçlü ekonomisi olan, büyük bir paktı olan bir devlete dönmemizdir. Bu geçmişte denendi. Osmanlı Devleti buna örnektir. Her türlü hatasına rağmen kendi döneminin en güçlü devletlerinden, tarihte de en uzun yaşamış devletlerden biri olarak. Bizim bugün bu anlamda kendi varlığımızı temellendireceğimiz zemin, birleşerek İslam dünyasının bir şekilde birleşmesini sağlayacak her türlü girişime destek olmaktır. Aramızdaki farklılıkları bir zenginliğe dönüştürmek ve her türlü ihtilafları giderecek bir politik mekanizma kurmaktır. Bu anlamda Sezai Bey'in bir iki sözüyle bunu bitirmek istiyorum. 10 dakikaya da uyuyacağım inşallah. Sezai Bey der ki bir yazısında, muhtemelen 2019 Ramazan konuşmasında sonradan kaleme alındı. Bir sayfasında var. Ben 1000 yıllık ömrüm olsa, 1000 yıl yaşasam, Allah bana ömür verse, söyleyeceğim tek şey var. İslam ülkeleri birleşin. Birleşin, birleşin. Eğer birleşmezseniz sizi işgal, istila, esaret ve kölelik beklemektedir.
Sezai Bey'i de rahmetle anıyorum. Onun getirdiği diriliş düşüncesinin o iç dinamiklerini, o medeniyet tasavvurunu, o tarihi sosyolojik anlayışını, o yenilenmeci anlayışını, o özgün tarafını, o büyük millet idealini, birlik idealini inşallah ruhlarımıza Cenab-ı Allah serpiştirir diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.